Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu'nun Buhari Şerif'ten defterine yazıp ezberlemiş olduğu hadis-i şerifleri vardı. Ben Efendi Hazretlerimize bin dokuz yüz altmış yılında tanıdım. Ama bizzat onun himayesine bir buçuk iki sene sonra katıldım. O günden beri Efendi Hazretlerimizle beraberiz elhamdülillah. Bir de askerliğe gittim geldim. O defterini biliyordum ben. Hatta bir ara o defter kaybolmuştu. Sonra bulundu. Ondan okur, ezberlemişti zaten. Ondan takip eder. Sonra kayboldu o defter. Aradan epey zaman geçti. Bizi de güzel yazı, Kur'an-ı Kerim yazısını öğrenmek için hattatlara göndermişti. Bir hattat hocamız vardı, Allah ona da gani gani rahmet etsin. Çok seviyordu yazı öğrenmemizi, Kur'an yazısını yazmamızı çok özeniyordu ona. Bizi hemen arkadaşlarımızla beraber oraya gönderdi. Edirne Kapı Camisi'nde veriyordu Hoca Efendi. Orada elhamdülillah e, pek kabiliyetim yoktu ama hevesim vardı. Biraz öğrendim. Efendimiz, Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu buyurdu ki bir gün, ben defterimi kaybettikten sonra bulamadım bir daha. Şimdi bu hadis-i şerifleri unutacağımdan korkuyorum. Sen bana bunları yaz, yaz buyurdu. Peki efendim. İşte bir ölçü tuttuk. Kitap boyundan biraz daha, ha, tefsir boyunda, Ruhul Furkan boyunda bir ölçü. Hadis-i şerifleri yazmaya başladı. Bana Zübdetül Buhari'den onları işaretliyor. Bunu yazacaksın. Önceki ezberlediklerine ilave de yapıyordu bu arada. Ben de onları yazıyorum. Böyle bir otuz beş kırk sayfa falan yazdık. Ondan sonra buyurdu ki, Molla Fikri, sana çok zahmet olacak ama benim aklıma başka bir şey geldi.
Şimdi bunları böyle değil de şöyle yapalım. Nasıl? Hadis-i şerifler sayfanın üst, üst tarafında olsun. Altta bir boşluk bırakalım. Hadis-i şeriflerin içindeki bazı kelimelerin manaları zor. Evet, Arapça okuyan bile bir anda bu manaları bulamıyor. İlla lügata bakması lazım, şerhlere bakması lazım. O anlaşılması güç olan manaları o numarayla, dip numara, dipnotla aşağıda izah edelim, verelim. Peki Efendi Hazretleri. Döndük, yeniden başladık ve böylece bu Efendi Hazretlerimizin tekrar Zübdetül Buhari'den, Zübdetül Buhari, Buhari'nin özü demektir. Yani Buhari'de sayısını bilemiyorum ama çok hadis-i şerifler var. Fakat çok mükerrer olanlar da var. Yani bir hadis-i şerif alaka içindeki mevzulardan dolayı bir bapta geçmiş. O aynı hadis-i şerif başka bir mevzuya ya da uymuş, orada da zikredilmiş. Zübdetül Buhari e, onu e, işte o zat Ziyaüddin Hazretleri e, mükerrerleri çıkarmış. E, yalnız e, her, her hadis bir defa geçiyor onda, onun kitabında. Buna Zübdetül Buhari deniyor. Ondan işaret etti, ben yazdım. Böylece bu kitap meydana geldi elhamdülillah. Ve Efendi Hazretlerimiz hutbeye çıkarken onu alır eline. Ondan sonra gözleri o zaman görüyordu. Hutbeyi onunla verir. E, yeri geldi vakitte yanında taşır. Şimdi Mevla nasip etti. Ben bir de buna şerh yaptım sonradan. Gene Efendi Hazretlerimizin izniyle hani tefsirde takip ettiğimiz usule göre kelime manalarını verdim. E, toptan manasını verdim. Ve bu hadis-i şerifle alakalı e, izahatı da altına koymuştuk. Allah'a şükürler olsun. Şimdi hocamız, Salih Efendi hocamız, Allah selamet versin. E, bu bundan ders yapıyor size. Her gün bir tane, hani her pazar iki tane okuyor. Ben de istedim ki illa e, benim de bir vazife almam istediler. Ben de istedim ki e, gözlerim biraz az görüyor. E, ince yazıları zorlanıyorum. E, ama Kendim hazırladığım için, yazdığım için bunları biraz daha kolay oluyor. Ben de buradan cemaatimize belirli bir miktar sohbetlerde okuyayım istedim. Rabbim Celle Şanı Hazretleri kolay eylesin cümlemize inşallah. Tesirini halk etsin cümlemize. Şimdi şuraya geldik.